Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün e, Bloodborne'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi böyle küçük bir ara görevimiz olacak. Sonra da Bloodborne'un en, en benim en çok zorlandığım bölümlerinden bir tanesine daha geçiş yapacağız. Ee, buradaki işlerimizi halletmiştik. Artık direkt e, gidebiliriz. Gideceğimiz yer de neresi biliyor musunuz? Şöyle yapacağız. Buradan e, Grand Cathedral'a, Büyük Kilise'ye gideceğiz. Ve oradan soldan oyunumuza devam edeceğiz. Hatırlıyor musunuz o Forbidden Woods'un ilk girişinde, orman girişinde bir evden bir taş almıştık. O taşta bir, e, bir yeri açacağımızı söylemiştik. Ve işte artık o yeri açmanın vakti geldi de geçiyor. Ee, bu arada karakterimin yapılandırmasından e, memnunum. Sadece yapmak istediğim iki şey var. Bir, sağlığımızı, canımızı otuza çıkartmak istiyorum. Onun arkasından da e, onun arkasından da Arcane'e Arcane'e e, on sekiz yapmak istiyorum. Çünkü bu bölümde alacağımız bir Arcane silah var. O gerçekten çok işe yarayabiliyor. Buradan soldan devam ediyoruz. Buradan şimdi öncelikle şu evin üstündeki kuşlar var. Buradan alınacak bir şey var mıydı? Tam hatırlamıyorum ama bir bakacağız. Kuşları bir öldürelim. Ha, burada yok. Şurada var. Şimdi burada iki tane avcı bizimle dövüşmeye kalkışacak. Onları e, güzel bir hileyle çok iyi bir şekilde öldürebileceğiz. Onu şimdi size göstereceğim ama öncesinde şuradakini alacağız. Şimdi bir avcı şurada bir yerde olması gerekiyor. Şöyle bir şey yapacağız onun için. Aa, şuraya bunu koymuşuz zaten. Şundan bir tane alacağız. Ve şuradan da şu elektrikli şeyi koymamız gerekiyor. Nerede o? Şu. Bunlara karşı bu çok etkili. Ve aşağı atlıyoruz. Şimdi çok sessizce arkasına geliyoruz. Ve Visceral atağımızı yapıyoruz. Daha kendisine gelemeden diyecektim. Buna da aslında öyle yapabilirdik ama ne yapıyorsun sen?
Evet, bunu da bitirdik. Bunun da arkasından gelebiliyorsunuz ama birbirine çok yakın oldukları için bazen böyle ikisi birlikte hareket edebiliyor. Şu elektriği yaktığınız zaman çok kötü değil ama ee, çok zor bir şeyde dönüşebiliyor. Şimdi şurada bir tane şey olması lazım. Onu yakalayacağız. İşte burada bir skitter var burada. Ya da örümcek diyelim. Canımızı fullleyelim. Şu arkada başka bir şey yok diye hatırlıyorum. Burada yok, burada yok. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Burada bir skitter daha olması gerekiyor. Onu da yakalayalım. Nerede o? Ah, şurada. Kaçıyor. Şimdi buradan aşağı inebiliriz. Fakat tuzak var. Yukarıdan bize ateş edecekler. O yüzden oradan gitmeyeceğiz. Başka bir yoldan devam edeceğiz. Ee, bir de gelmişken şu kapıları çalalım. Belki enteresan bir şeyler olur. Evet, gördüğünüz gibi kafayı yemiş birisi var burada. Arkada bir şeyimiz yok. Bir de şu kapıyı çalalım. Evet, buradakiler herkes kafayı yemiş. Şimdi şu sol taraftan devam edeceğiz. Ha, yapma bunu bana. Aa, olmadı. Ölmedi mi? Şimdi öldü. Güzel. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Şurada alacağımız bir şey var. Onu alalım. Şimdi burası tuzakta. Diğer yoldan aşağı inmiş olsaydık şu tabancalılar, tüfekler bizi öldüreceklerdi. Şimdi bir tanesinin üstüne şöyle şunu halledelim. Şunun üstüne de bunu halledelim derken oh. Şimdi aşağı daha fazla gitmiyorum. Aşağıda aynı anda iki tane skitter olacak. O yüzden şu iki adamı kendime doğru çekmem lazım. Ee, şuradaki yolu hatırlayacaksınız. Burada bir tane skitter bulmuştuk. Hani buradan gelirsek ee, tuzağa düşeriz diye. Şimdi bunlardan bir tanesini kendime doğru çekmem lazım. İşte burada.
Ne yapıyorsun? Hayır, ölmeyelim burada. Niye uzak kalıyorum ben buna? Şu hareket çok pis. Çok kötü dövüşüyorum. Allah Allah, bir tane daha vuramadık herife. Şimdi şu aşağıdakini de buraya doğru çağırmam lazım. Onu şöyle yapalım. Şu, şuraya silahımı alayım. Skitter'ları canlandırmak istemiyorum. Yoksa tekrardan burayı açmam lazım. Kilitlendik. Ee, gelsene buraya. Ne atabilirim ona? Bir tane şundan atalım. İşte geliyor. İyice yukarı çekelim. Skitter'lar aşağıda çünkü onları şey yapmak istemeyiz. Aa, gitme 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 gitme. Yaklaş. Bunun da işini bitirdik. Şimdi hızlı silah opsiyonuma geçiyorum. Ee, sağdan ve soldan gidecekler. Önce sağdakini yakalamaya çalışacağım. Neredeler? İşte burada. Önce bunu. Sonra da şunu yakalayacağız. Kaçma. Çok güzel. İkisini de yakaladık. Güzel şeylerimizi de aldık. Şimdi şuraya bir bakalım. Bakar mısınız ya şehrimize, kiliseye? Nerelerden nelere geliyoruz? İnanılmaz haritalar, inanılmaz görevler. Bloodborne'u bu yüzden seviyoruz. Evet, burada başka bir şey kalmadı. Şimdi burada içeri gireceğiz ve öleceğiz mecburen. Bir şeyler daha var mıydı şurada? Evet, burada alacağımız şu eliksirlerden var.
Burada kapıya gideceğiz ve kapıya girdiğimizde büyük bir canavar bizi alacak ve kapalı ve o Allah işte ışınlanıyoruz. Aldı bizi. Ee, bu bölümün devamında zaten şu şu <laughs> gördüğünüz canavarla, bölüm sonu canavarıyla dövüşeceğiz. Amigdala, o Amigdala. Bu zavallı başla, lütfen bağışla. Ve gerçekten de bağışlayacaklar bizi. Evet, Lecture Building, kütüphaneye geldik. Arkadaşlar şimdi burası or-, oyunun ortalarında sayılırız. Ee, burası çok güzel bir şekilde yaklaşık on bin eko toplayabileceğiniz, bir dakikada on bin eko toplayabileceğiniz güzel bir farming yeri, güzel bir hasat yeri. Ee, onu ben size bir göstereceğim nasıl olduğunu. Eğer hani canımı otuza çıkarmak istiyorum, yok kılıcımı, gücümü arttırmak istiyorum diyorsanız burası tam onun yeri. Onu göstereceğim size birazdan. Şurada bir adam var. Kapıyı açmıyor ama kafasını görüyorsunuz buradan. Buraya daha sonra geleceğiz.
Joy it is to behold the divine. It must be such a pleasure.
Bana borçlusun biliyorsun.
My honor, beast of the field. But here you are, treading a measure with the gods.
Dışarıda şeyleri öldürmeye çalışıyorsun, canavarları. Evet.
I
Böyle bir konuşma geçiyor aramızda ama e, bu adama sonradan gi- girebiliyoruz. Kapıyı açmıyor bize. Öncelikle bir sol taraflara bakalım. Burada bir şeyimiz yok. Gidelim bu tarafa. Burada şu kapı var. Buralarda bir şeyimiz yok. İçeri giriyoruz. Şurada kafamıza bir tane iniyor. Bunlar çok zor değil ama çok olunca arka arkaya feci vurabiliyorlar. Kuvvetli vuruyorlar. Şurada bir şey var ve burada bir şey var. Bunları alacağız. Anahtarı aldık diğer e, konferans salonunun. O yüzden öncelikle buraya gelmek gerekiyor. Bir öğrenci kıyafeti aldık. Çok önemli bir kıyafet değil.
Ve ana koridora tekrar çıktık. Şuradaki kapıdan gelmiştik. Sağ taraftaki. Nerede o kapı? Şurada olması lazım. İşte buradan girdik ve şu taraftan çıktık. Üst katlara şu anda gidilemiyor. Oraya daha sonra geleceğiz. Biz şu kapıdan çıkmıştık. Şimdi şurada bu kapı var. Şimdilik bu kapıyı açmıyoruz. Çünkü şurada halletmemiz gereken başka işler de var. Ve size o e, hasat yerini göstereceğim. Şurada yukarıda görüyorsunuz. Bize tuzak kuruyor. O yüzden hızlıca altından geçeceğiz. Almayacağız bunları. Madman's Knowledge'ler iki tane aldık. Burayı temizledik. Şimdi bu kapıyı sonra açacağız dedik. Burada bir tane daha kütüphane şey olacak, konferans salonu, oraya gireceğiz ve orası bu şeylerden kaynıyor. Ee, silahımızı değiştiriyoruz. Sol elimizde şey alıyoruz. Ateş tabancamızı alıyoruz. Gidiyoruz ve arkadaki odaya koşuyoruz. Bunları yakalanmadan içeri giriyoruz. Ve bahsettiğim yer burası. Bunları böyle Allah ateşe karşı duyarlılar. Biliyorsunuz tabii kurşunlarımız gidiyor ama buradan bayağı bir kurşun toplayabiliyoruz. Bu inanılmaz güzel. İşte bunu kullanmak istiyorum. Bu böyle çok güzel, silah yerine bunu kullanabiliyorsunuz ve çok işe yarıyor. Çok da kuvvetli bir arcane silahı. Ee, şimdi burası bitti. Burada yapacak başka bir şeyimiz yok. Ancak şöyle bir şey yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şuradan e, bu hasat kısmını göstereyim. Şu an yirmi dokuz bindeyiz. Bakın şimdi bir kere şeye gidiyoruz. Karakterimizi bir kurşunlarımızı ve canımızı bir fullüyoruz. Tekrardan bu sefer kütüphaneye gidiyoruz. Galiba kütüphane burada olacaktı. Lecture Building, evet.
Şimdi buradan koşarak tekrardan kütüphaneye girip aynı şeyi yapıyorsunuz. Bakın neredeyse otuz binim. Bakalım ne kadar kazanacağız. Hatta şöyle bir şey de yapabiliriz. Şeyi kuvvetlendirebiliriz. Ee, yapalım onu. Neredeydi o? Bu, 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 bu. Bu. Bu bizim kurşunlarımızı kuvvetlendiriyor. Bunu da yapalım. Hazır buradayken. Tekrar bunlar canlandılar. Şimdi peşimden gelecekler. Arkadaşlar otuz bindik. kırk bin olduk. Yani neredeyse on bin alabiliyoruz. Şimdi bunu iki üç kere yapıp karakterimizi bayağı bir kuvvetlendirebiliyoruz. Hatta bir kez daha yapalım. Sonra gidelim karakteri kuvvetlendirip sonra da diğer odaya gireriz. Buna kısacası aslında farming deniyor. Ee, ve hatta hasat. Hile yapmadan böyle bazı yerleri birer, bir kez daha oynayarak karakterimizi kuvvetlendirmek için güzel bir yöntem. Bakalım elli bin olacağız. Herhalde karakterimizi iki kez falan kuvvetlendirebileceğiz. Bir de arcane'imize çalışabilsek ne güzel olur. Yani siz bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şuradan bir kez daha çalıştıralım şunu. İçeri girip bir hasat daha yapalım. Sonra da karakterimi kuvvetlendirelim. elli bir bin olduk ve bir sürü kurşun alıyoruz buradan. Aa, ölmemiş bu.
Gördüğünüz gibi neredeyse bütün kurşunlarımızı geri aldık. O yüzden böyle sonsuz bir şey yapabiliriz burada. Gidelim şimdi. Son bir kez daha burayı bir dolaşalım. Atladığımız bir şey var mı? Adamla konuştuk. Ee, buraya girdik. Burada bir şeyimiz yoktu. Yok yok yok. Burada da yok. Şurada atladığımız bir şey var mı? Burada bir şeyimiz yok. Buraları almıştık zaten. Bir kez daha bakalım ne olur ne olmaz diye. Sanki böyle ikinci bir sandık hatırlıyorum ama ha, belki de burada değildir. Şu üstte dikkatli olun. Evet, burasını komple bitirdik. Şimdi şu kapıyı açınca benim gerçekten acayip zorlandığım, hiç sevmediğim bir bölüme geliyoruz. Hem çok karışık hem çok böyle takılıyorsunuz çoğunlukla bir yerlere. Ondan sonra e, bölümün sonuna geldiğiniz zaman şeyle dövüşecekken bir şeyiniz kalmıyor, canınız kalmıyor. Yani böyle sıkıntı dolu bir yer yani. Size onu söyleyeyim. Şöyle yapalım. Çok kısa size burayı göstereyim. Aslında şurayı bir yakalım. Şurada hemen aşağıda bir tane skitter olması lazım. Nerede o? İşte burada kaçmasına izin vermeden bunu alalım. Ee, buradan yukarıya gidiyoruz. Böyle düşmanları bile çok zor görüyorsunuz. Bir tane şurada olacak. Onu size göstereyim. Ondan sonra da zaten bence bu bölümü bitirelim. Çünkü burası çok büyük. Bir iki bölüme ayırmamız gerekebilir orayı. Bakın şurada oturuyor. Bunlardan çok güzel bunun farmingini yapabiliyorsunuz bu taşların. Çok da işe yarıyor. Şimdi burayı daha fazla uzatmadan bence gidelim. Ekolarımızı harcayalım. Karakterimizi kuvvetlendirelim ve buraya yepyeni bir bölüm olarak tekrardan gelelim.
Silahımızı da bir güçlendirelim. Biraz bu bölümde şey çok iyi olur. Ee, panzehir almamız. Biraz paramız varsa, yani ekolarımız varsa, kalıyorsa e, şeyden alalım. Bu arada bayağı bir şey silahım olmaya başladı, görüyorsunuz. Arcane silahı ama hiçbir tanesini kullanamıyoruz. üç tane oldu şu anda. on beş, on beş ve on sekiz gerekiyor. Şunu kullanmayı çok isterim. Ona doğru adım adım ilerleyeceğiz. Fakat dediğim gibi elim bir türlü gitmiyor.
What is it?
Karakterimi sürekli kuvvetlendirmek için e, iki ekleyebiliyoruz.
Let me.
Aslında bunu otuza çıkartabiliyoruz. İstediğim seviye burada getirebiliyoruz bunu aslında ama ya da buradan on dört yapıyor. on dört bir işime yaramıyor. O yüzden bakın bunu on üç yap, otuz yapalım. Bir sonraki sefer e, bir sonraki sefer artık Arcane'e çalışalım. Söz veriyorum. Söz veriyorum, öyle yapacağız. Ee, gidelim.
Farewell, good
Silahımıza bakalım. Bunu bir tamir edelim. Başka güzel bir şeyimiz geldi mi acaba? Burada kullanabileceğim başka bir şeyim yok şu anda. Oo, bu güzelmiş. Ee, ateş silahımı artı sekiz nokta dört yapıyor. Yani ateş koyduğum zaman kılıcıma artı... Ay ama şeyim gidiyor bunda ya. Komple. Olmaz olmaz. Diğer her şeyim sıfır oluyor. Ki yüz beş şu anda. Artı yüz beşim var, yok. <clears throat> Ondan fedakarlık edemem. Başka bir taş bulacağız. Yapacak bir şey yok. O zaman gidelim bir de şey alalım. Panzehir alalım. Hmm, kaç tane alalım? üç tane alalım. Başka da bir şeye ihtiyacımız gözükmüyor. Şundan alalım. dört bin iki yüz ama çok ya. Gerek yok. Ee, şöyle küçük estetik bir şey yapalım. Ben o e, ruhlardan sıkıldım. Şapka takan ruhlardan başka bir şey yapalım onlara. Birkaç yeni şey de toplamış olmamız gerekiyor bu arada. Dediğim gibi bu sadece görsel bir şey. Bakalım bu nasıl oluyor. Oy, bu da kötüymüş.
Ay, bu da iğrenç gözüküyor. Bu kalsın ya. Bu güzel. Peki. Bunu da yaptık. Bir sonraki bölüm bizi gerçekten karışık ve zor bir yer bekliyor. Bol bol zehirleneceğiz bu bölümde. Kıyafetimizi değiştirsek iyi olur. Nightmare Frontier. Buraya gideceğiz ve o bölümü yapacağız. Şöyle yapalım. Hatta burada bitirelim. Şöyle. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsiniz. <laughs> Lütfen bir like atıp kanalda üye olmayı unutmayın. Lütfen lütfen üye olun. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.